Süfyan-ı Sevri Hazretleri öyle demiş birisine. İslam'ı yaşıyor musun? Dedi yaşıyorum. Pekala. Etrafında aran nasıl? Yani komşularınla, arkadaşlarınla, akrabalarınla hepsinde çok iyi aram dedi. Hiç kimseyle problemim yok. Anlaşıldı, sen İslam'ı yaşamıyorsun dedi. Çünkü yaşadığın zaman efendim ya hanımın kocasıyla problemi oluyor, ya adamın hanımıyla, ya ailesiyle, ya arkadaşlarıyla. Yani illa demek ki bir problemler çıkabiliyor muhterem Müslümanlar. Ama olsun, yani biz problem çıkarmak için değil. Biz hakikaten İslam'ı yaşamak için doğruyu, efendim güzeli, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği şekilde yaşamaya gayret edeceğiz yani. Neticede ne olur? Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alırsak, onun gibi yaşamaya çalışırsak, gayret edersek, biz de ne yaparız? Etrafımıza güzel örnek oluruz. Ha, birinciye kızar, ikinciye darılır, üçüncüye küser. Sonra bir bakar ki ya ben bu adama bu kadar darılıyorum, küsüyorum. Adam gene istikamet üzere devam ediyor. Sonra sana bakar, inceler, dikkat eder ve inşallah onun da hidayetine vesile olur bu durum.